Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerin çok sevdiğini gördüğüm yeni mini games katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda hop kim var? Hakan var. Hakan neredesin?
Buradayım Burak'a.
Hakan bulamıyordu seni. Hakan seni bulamıyordu.
<laughs>
Hakan gözüm görmüyor seni. Hakan senin boxer'ını görüyorum ama seni göremiyorum.
Kör mü oldun?
Aa bak geri.
Aha Burak'a bak. Bak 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 bak. <laughs>
Utanmadan gösteriyor. Bakın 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 bakın. <laughs> Terbiyesiz Hakan. Neyse arkadaşlar. Neydi lan? Ha, katil kime kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gerçekten ama gerçekten harika mini games. Hypixel'e buradan teşekkür ediyoruz bu kadar güzel mini games yaptığı için. Deli ama deli gibi bir like istiyorum. Bu kadar enerjiyim. Lütfen şu anda like butonuna basmayı unutmayın. Hakan'cığım girer misin?
Hoppala giriyorum Burak'a.
Gir. Gir, bekliyorum.
Girdim ama girdim şu an sanırım.
Bak şu an bak böyle kaldım. Evet, evet girdik. Evet. Evet, o güzel bir haritada oynayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten güzel mini games. Hakan, eğer sen ajan veya katil olursan söylemiyorsun.
Efendim. Den den. Den den.
Okey.
Tamam Burak'a. Biliyoruz.
Yani söylemek yok.
Tamam.
Böyle sır gibi saklayacağız arkadaşlar. Bakalım hangisi olacak.
Aynen.
Ve, ve bu arada üstümde giydiğim şeye Hakan'cığım bana doğum günü hediyesi olarak üç tane ayıptır söylemesi tişört aldı da. Hem de özel tasarım.
Ya aynen arkadaş.
Ee, Hakan'cığım. Dur lan ses.
Ayıptır söylemesi hani.
Yani tanesine tam tamına bin lira vermiş.
Oha.
<laughs> Ne kadar güzel sallıyorum. Lan pazardan almış gitmiş ya.
<laughs>
Utanmadan bir de pazardan almış ya. Yani, aha birisine
Yalnız Burak abi sen- ben senden şu an şüpheleniyorum. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsun.
e tabi her zaman öyle davranmam gerekiyor. Katil olduğumu bu şekilde anlamaman gerek.
Aynen. Ben şu an şüphelendim senden.
Ben de senden açıkçası. Neyse işte şaka yapıyorum gençler. Fiyatı hani şey diye. Gel Hakan!
Sen var ya harbiden sensin. Çat diye ses geldi dur.
<laughs> Yok be. Ben değilim.
Bir dakika.
Hakan ama arkandan birisi geliyor.
Ha. Abi o adam niye öyle geldi harbiden?
Dikkat et. Allah!
O mu?
O! Allah!
O mu?
Allah'ın cezası.
Aa, öldün mü?
Öldürdü beni.
Abi arkamda hala.
Dur bakayım.
You win.
Aa!
What?
O adamlar gördü, öldürdüler onu. Oha.
Aynen.
Bak sana resmen e, reis temizledik onu. Lan nasıl korktum yemin ederim ben böyle korkmadım ya.
Aha.
No, o, o, affedersin ama korktum ya, tamam bir tabir kullanacaktım ama kullanmayacağım. Yani cidden çok korktum.
Aynı harita denk geldi yine ya.
Olsun olsun, bence güzel harita.
Aha, aynen aynen güzel harita.
Seviyorum bu haritayı. Vallahi öyle arkadaşlar. Ha, işin tabii esprisi bir yana Hakan kardeşime teşekkür ediyorum. Yani doğum günümü hatırlayıp tek hediye alan arkadaşım.
Ya bırak hacım bir şey değil.
Diğer almayan arkadaşlarıma ee, yani buradan ayıp diyorum. Ayıp. Yani ki şey yapmadılar. Almadılar. Ya lan lan yin
<laughs>
almadı. Ne?
Yalnız Burak abi.
Hakan sensin değil mi?
Hayır vallahi değilim.
Hakan bak öyle pis pis güldün ki. Hakan yine kaçacağım senden şimdi.
Geçen abi biz şey <laughs> Anılcan'la çektik bunun videosunu, çok komediydi ya.
Anılcan yaşıyor mu?
Biz, biz şey e, Ankara'dan önce ama. Çek. Hayır! Sen var ya.
Ha, ya ben var ya, ben var ya.
Sen var ya. Abo.
Abo pişane pişane.
Buğra abi.
Hop beni öldürme, dur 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 dur. Adam I am Stone challenge yapıyor, bir saniye adamla.
Harbi mi?
Aynen. Hem
Yalnız burada da işe yaramaz mı abi o? Dur bir dakika.
yarar şu anda ağacın orada bir yere pusmuş olabilir. Şu an beni gördü ajan. Beni ajan biliyor. Şu an beni ajan biliyor.
Ana Buğra abi nasıl da öldürüyorsun la?
Şu an ajan beni biliyor. Ha şurada bir yalnız kelebek daha var.
Abi sağ tuşla atabiliyorsun ya şeyi kılıç.
Aha gördüler beni. Biliyorum biliyorum da ben onu düzgün tutturamıyorum.
Tamam.
Ona daha alış. Aha gördü beni. Dur.
Dur dur. Beri de beri de dur. Buğra abi arkandan geliyor. Kesin şey o bak. Bak dedim ama. Helal be.
Aa, o, evet onu biliyorum. O gördü. O bana bir kez daha denedi ok atmayı.
He tamam. Bak aldı adam yayı. Buğra abi ne yaptın?
Tamam.
Helal.
Gitti.
Onu da al. Bir tane daha geliyor.
Gel. O da gitti.
Oha. Buğra abi.
O da gitti.
Oha.
O da gitti.
Kaç kişi kaldı? Dur dur dur.
Kaç taba bas bak.
Tabdan anlaşılmıyordu abi. Bir beş altı kişi var galiba.
Beklen bir kişi daha gördüm. O da gitti.
Abi bovu koru. Bak bovu koru. Herkes şimdi bova gelecek şimdi herkes.
Bekle. Oğlum korktum lan, dur heyecanlandım, kayıttayım değil mi?
<laughs>
Dur. Gözlerim bir de öyle bakıyor ki gençler, böyle. Öyle kaldım. Böyle kaldım. Hakan baksana diğer. Ay.
Abi adam geliyor oradan. Bak. Arkada da var. Dikkat. Arkadaki gelecek. Kovalama. Geliyor. Abi çok fena sıkıştırdılar seni. Aha tamam geri dön. Geri dön. Gelecek şimdi.
Dur korktum lan, dur niye sustum ben böyle?
Abi çok fena oldu. Bir dakika dur dur. Bak e, dört kişi dört kişi.
Aa, Allah aldı beni ya.
Harbi mi?
Bir anda gördüm o sırada tam şey oldum. Aldı G G ama tebrik ediyorum, gerçekten güzel aldı.
Ah be. Ama harbi diyorum seni tebrik ediyorum Burak hocam. Çok iyi katillik yaptın yani.
Ah vallahi ya, adam geldi son anda aldı, gördüm ya.
<laughs> Yalnız ay,
Yine aynı harita lan, bu haritada buna mahsur kaldık. Neyse oynayalım. Yani bana sarıyor.
olsun ya. Sorun değil. Yalnız senin ihtimaller nasıl Burak'a?
Şimdi ha, ha. Şu an çok düşük.
Vallahi mı? Zaten şey olunca, murderer olunca abi çok düşüyor.
yüzde dokuz.
Biri falan düşüyor böyle.
Yok bana dokuza düştü.
Öyle mi?
Şu an normal insansın diyor.
Ben de insanım o.
Şimdi dur. Sana güvenmiyorum şu an insan olduğuna.
Vallahi insanım ya.
Ha, vallahi insanım.
Dur dur.
Bu bu söz bu bu ton. Ah. Dur.
Bir ses duydum. Abi dur. Galiba o.
Kim? Kim? Ben şurada yeşil bir adam var, ondan şüpheleniyorum.
Peşimde. Abi öldüm. Dur.
Kim?
Söylüyorum adını. Allah dur. Aa, ismi gözükmüyor abi. Skin'i şey. E, yeşil üstü.
Yeşil değil mi? Şu arkamdan gelen.
Evet.
Yok.
Bak bakayım. Bu değil mi?
Bakayım. Değil. Abi yani şey böyle. Baya böyle Steve'e benziyor.
Tam Steve'e benziyor.
Steve'e benziyor dediğim şey ya. Yeşil böyle abi üstü. Ka- şey kahverengi saçlı.
Kahverengi saçlı.
Böyle, ama şu an görüş içinde değil işte bak. Görürsem söyleyeceğim.
Tamam tamam tamam. Kaçıyorum gençler.
Abi bir dakika.
Durun bir.
Ben seni bir bulayım.
Allah!
Öldün mü?
Öldürdü. Önüne tam çıktım. Bir de zaten burada tam bir katil tipi var lan.
<laughs> Hayır.
Vallahi cuk diye oturmuş.
<laughs> Abi çok iyiydi ya. Of. Yalnız abi ben şok oldum ya bir an.
Dur bak. Yani benim kadar adam temizleyebileceğini sanmıyorum. Neyse Hakan sen de başka bir odaya gir. Aa baba buna kılıç attı.
Tamam. Ee, o zaman şöyle bir şey yapalım. Ee, aynen bir dakika abi.
Ha sen harita seçeceksin, anladım. Tamam. Vay güzel harita açtın yalnız kardeşim.
Vay. Güzel haritaya girdik aynen. Bu harita baya şey ya böyle saklanmalı maklanmalı böyle.
Aynen. Gençler yarın e, John John Craft yayını açabilirim. Yani cuma akşamı saat yirmide, o yüzden takipte olun. Ve e, ne videoları gelmesi istiyorsanız yorumlara yazın. Yani bizim şu an çektiğimiz serilerden. E, onlara göre şey yapalım yani, çekelim edelim.
Aynen gençler.
Bu harita Anılcan'ın katil olduğu harita değil mi?
Hatırlamıyorum ki aynen o galiba abi.
Ben de bu, çünkü şey bu galiba o haritaydı. Allah Allah.
Tamam. Burak sen nesin?
Ne?
Ses geldi. Dur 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 buralarda.
Kim lan?
Şey katil. Abi dur. Çok yakında geliyor.
Sen Hakan sensin değil mi?
Vallahi değilim. Burada. Dur dur.
Nerede lan?
Abi çok yakında geliyor sesleri ya.
Oğlum ben kaçıyorum ha.
Sensin abi. Hayır. Hayır.
<laughs> Dedektif bir de söylemiyor. Dedektif bir de söylemiyor.
Sen var ya sana yazıklar olsun diyorum ben sana ya.
Dedektif bir de söylemiyor. Bir de dedektif söylemiyor.
Bak yakından geliyor diyorum ama. Bak yakından geliyor diyorum. İnsan bir acır ya. Bir, hiç mi acımadın Burak abi?
Wow, kılıcı atarak aldım, gördün mü?
Harbi mi? Helal be.
Vallahi kendime helal olsun diyorum.
Burak abi. Aha.
Onu da aldım kılıcı atarak.
Abi Bob'u koru. Bob'u sakın şey yapma. Bak tam yeri. Bir oraya bir buraya bakarak alırsın abi.
Sen alındığı zaman söylesene bana.
Tamam. Ee, önünde zaten iki tane adam var. Arka tarafta şu an yok.
Dur ben bunları giderek alırım ya. Oha aldı. Lag oldu. Oha aldım ama adamı.
Tamam. Abi yalnız bir şey değil mi? Sen var ya harbi diyorum. Niye böyle bir şey yaptın sen ya?
Nasıl?
Niye öldürdün ya? Keşke anlaş...
Oğlum sensin ajan.
Abi ben şok oldum ya.
Yani
<laughs> Al sensin dedim direkt öldürdü. <laughs> Yalnız tamam şu an bayağı kişi azaldı galiba.
herkesi aldım gibi.
Aynen. Yani kazanacaksın galiba. Bakayım diğer adamlar nerede? Oo. Bunlar aynen diğer tarafta.
Saklanıyorlar çoğu.
Bak gördün onları. Vur. Tamam. Diğeri de orada. Tamam.
Ah gördün mü nasıl aldığımı?
Aa, gördüm gördüm. Fırlattın abi.
Gördün mü nasıl aldığımı?
Ama baba koş. Baba alacaklar yoksa.
Tamam.
O da ajandı bu arada aldığım kişi.
Harbi mi? Süper abi. O ben yay sesini duydum zaten. Dört kişi kaldı Buğra abi. Bak.
Neredeler? Gelen var mı?
Ee, abi yok, biri saklanmış pusmuş bir yere ya. O aslında var ya, o adamları aldığın tarafta.
Şu, şu yan tarafta.
Aynen aynen, devam et.
Ama yayı var mı?
Ee, emin değilim, bilmiyorum işte bak. Yayı yoktur abi, nasıl olsun şey.
Altını alabiliyor.
Aa, aha. Bak devam et öyle.
Oğlum yayı kaptırırım. Nerede?
Sağda. Bak alevin alevin içinde.
Burada. Aa. Aa ölmüyor.
Evet ama içine girip öldür. Tamam.
Tamam.
Abi yaya koş. Ben bir yaya bakayım almışlar mı da.
Almışlardır onu bence.
Almamışlardır herhalde ya. Almış, almamışlar.
Almışlar, süper.
Alacaksın abi oyunu sen. Bir dakika dur. Diğer adamların ben, aa, şu biri şeyin içinde, arkanda. O şeyin içinde, kulübenin içinde.
Şurada.
Evet.
Burada.
Evet. Tamam.
Bitti mi oyun?
Find survivors easily.
Yok, bir kişi kaldı.
Aa dur. Abi. Çok değişik bir yerde şu an.
Ha. Pusuyor mu?
Hayır. Devam ediyor. Aa, önüne çıkacak. Aa, helal be.
Aa, G G. Yes. G G S. Easy win. Bunu genelde C S G O'da gıcıklığını olsan yapıyor da oradan biliyorum bunu.
<chuckles> Aynen.
Mobil özel bir ara çekmiştim C S G O. Yani normalde hayatta oynamayı seviyorum böyle C S G O falan filan da. Ee, bilmiyorum ya.
Aa, çok değişik bir harita.
Hadi bunu da oynayalım. Bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Ee, böyle bilmiyorum nereden yaparım. Ee, böyle farklı oyunların yayınları. Ne bileyim tutmaz mı?
Ha.
Ne bileyim yani Minecraft işte. Yani Minecraft tam yapacağım da farklı oyunlar ama YouTube'dan yapmam büyük ihtimal.
He. Twitch'ten diyorsun. Yalnız abi senin oranlar nasıldı?
Yani Twitch kanalı. Ya hiç hiçbirisine bakmadım.
Vallahi mı?
Şu an sana güvenmiyorum. Böyle dedin ya, yemin ederim güvenmiyorum.
Abi benim düşüktü ondan dedim.
Şu an
Dur bakayım.
güven duygumu Hakan içine ettin kardeşim. Tebrik ediyorum seni. Aa yine murder olmuşum.
Ya nasıl yani? Niye söylüyorsun abi?
Seni öldürmek için.
<chuckles> Buğra abi.
Seni daha iyi öldürebilmek için.
<chuckles> Şu an ben e, bekliyorum çünkü benim oran çok yüksekti Buğra abi. yirmi bir falan.
Aha birisi öldü.
Arkanda. Arkanda. Dur. Orada.
Kim? Nasıl bir şey?
Abi dur. Bilmiyorum da şu. Aa, dur. Ortada bir yerde.
Hayır kız sen olamazsın. Kız kız ya beni öldürdü ya.
Kız mı? Harbi mi?
Ya. Anladım ben kaçtım saklandım. Bir hatun ya.
Nerede? Nerede o abi?
Ee, alt katlarda bir yerlerde takılıyor işte.
Ha, dur o zaman bekle. On olsun abi, ben bol alıyorum.
Bacım yakıştı mı sana ya?
Tamam. Nerede abi o? Bir dakika bulmam lazım ya.
Aa şu ne kadar güzel yapılmış.
Yerini söylesene Buğra abi.
Sen dedektifsin değil mi?
Evet.
Ee, dur be. Bulayım seni. Bekle.
Tamam.
Aşağı katlara in. Sen neredesin?
Aşağı katlara iniyorum şu an.
Ha in oradan. İn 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 in.
Tamam.
Git git. Aa o kız, o kız önündeki.
Allah kahretsin.
Kaç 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 kaç. Bek geliyor arkanda.
Ok gelmiyor. Ok gelmiyor.
Bekle. Bekle öldürecek, kaç.
Hayır.
Kaç kaç kaç. Kılıç atabilir. Arkada.
Attı be. Abi ben ne yapayım ya? Nereye kaçacağım?
Rahatsız ya. Onu güzel kullan. Sen gel son eli girelim. Son eli girelim.
Tamam abi.
Nasıl yaptık o hatayı ya?
Ee, şey yine değişik bir harita.
Ya benim dedektif olma ihtimalim yüksek.
Güzel.
Değil ama düştü. yirmi üçte yirmi bire düştü.
Vallahi. Ben benim e, Murder yirmi iki.
Ama kaç sene? Murder. Söyleme, tamam tamam. Oo, o zaman Hakan sensin.
Yok abi değilim ben ya. Vallahi değilim.
Yo, normal insan oldum.
Dur bakayım. Sen var ya.
Hakan.
Dur dur. Sen var ya bir dakika. Niye oraya gidiyorsun abi?
Ne? Sana ne? Kı- kılıç var değil mi sende? Hayır sen haksızsın.
Gel gel.
Ya sen ne kadar sahtekarsın. Al bu adamları al. Oğlum onları alsana. Lan rahatsız.
Seni alacağım Burak'a. Kılıcı da atmıyorum. Bak. Gel gel.
Hakan. Hakan var ya sen tam bir sahtekarsın. Şimdi bak ben seni dedektifin önüne çıkarmazsam. Al dedektif. Lan şu kalabalık insanlar nerede?
Dur dur.
Dedektifi de öldürdü.
Arkanda, arkandayım. Burak arkandayım. Öldüreceğim seni. Bir dakika. Abi.
Ya sen dedektif değil miydin? Ay, sen değil misin ki? Adamın önüne attın bizi bildiğin ya.
Bir saat.
Rahatsız.
Böylesi. <laughs>
İki saat kaçtım ya. Resmen adamın önüne çıktık ve yayı aldım. Sevinerek sana ok atıyordu.
Abi trolüm böylesi Burak hacım. Trolüm böylesi. Ya.
Yazıklar olsun Hakan ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada sonuna gelelim. Daha fazla katil kim gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı kesinlikle eski, eksik etmeyin. Instagram'dan takip etmiyorsanız takip edin. Genelde bütün haberleri oradan paylaşıyorum. Hoşçakalın ve
Bay bay.
bye bye.